yirmi altı yıl önce on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekizde Halepçe'de yaşayan Müslüman Kürt halkının üzerine atılan kimyasal gazlarla beş bine aşkın kişi hayatını kaybetti. yirmi altı yıl önce ölüm Halepçelilere elma kokusuyla beraber geldi. Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin yönetimindeki Baas rejimi, İran-Irak Savaşı sırasında Müslüman Kürtlerin İran'a yardım ettiğini bahane ederek Kürtlere karşı Enfal hareketini başlatmıştı. Türk Halepçe'yi kimyasal silahlarla haritadan silmek istiyordu. Halepçe'de çocuklar, kadınlar, tabiat ve insanlık yok edildi. Baas rejimi tarafından beş bin insan katledildi. Bu katliam insanlık tarihine kara bir leke olarak düştü. İnsanlık dışı vahşetin yaşandığı günlerde hiçbir devletin tepki göstermemesi, özellikle Orta Doğu'daki İslam ülkelerinin sessiz kalması düşündürücü bir başka konuydu. Bu katliamın hesabının sorulmaması daha sonra başka katliamların yapılmasına da kapı aralamıştır. Artık Halepçe, Ebu Güreyb, Filistin, Hama, Halep, İdlib, Ruanda, Hiroşima, Roboski, Dersim, Srebrenica, Myanmar, Orta Afrika, Hocalı, Sabra ve Şatila katliamları olmasın. İnsanlık yeni acılar yaşamasın. İnsanlık kimyasal Alilerin, Miloševićlerin, Şaronların, Esedlerin insafına bırakılmasın. Azimder olarak Halepçe şehitlerini rahmetle anarken bu katliama bulaşmış bütün zalimleri lanetliyoruz. İçimiz yanarak Halepçe yandığımız bu günlerde birileri çıkıp Filistinli direnişçi kardeşlerimize terörist yaftası vurduğu haber bültenlerinde daha İsrail'in Mavi Marmara gemisinde döktüğü kan kurumamışken Türkiye'de ve dünyadaki Müslümanların Kudüs ve Mescid-i Aksa ile ilgili dini duyguları malum iken Filistinlilere bir asırdır yaşatılan acılar ortadayken bu tutum direnişin yanında yer alan, özgürlüğü için mücadele eden ve Filistin halkını destekleyen Müslüman Türkiye halkının ve dünyadaki bütün Müslümanlar sırtına inmiş bir bıçak hükmündedir. Kudüs'te, Gazze'de ve diğer İsrail işgali altındaki topraklarda İslam'ı ve Müslümanları, vatanı ve kutsalları korumak için Müslüman kardeşlerimizin yaptığı onurlu mücadeleye terörizm diyen anlayışa lanet olsun. Zalimlere ve onların işbirlikçilerine lanet olsun. İsrail'i meşru, Filistin direnişini gayrimeşru gören anlayışa lanet olsun. Son olarak yapılan katliamların zamanında tepki görmemesi, faillerinin cezalandırılmaması, katliamların ortada artarak devam etmesini sağlıyor. Halepçe'den sonra Srebrenica, Ruanda, Arakan ve adını sayamayacağımız nice katliamların yaşanmış olması ve günümüzde de Irak'ta, Suriye'de ve diğer İslam coğrafyalarında tekrarlanması bunun kanıtıdır.
Bizler Azim Der olarak bütün dünya Müslümanlarına aralarındaki ihtilafları bir kenara bırakarak zulme karşı tek vücut olma çağrısı yapıyoruz. Her zamankinden daha fazla ümmet bilincine ve ümmet bilinciyle kuşanmış liderlere ihtiyacımız olduğunu deklare ediyoruz. Zalimler için yaşasın cehennem.